Merhaba arkadaşlar, Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan bilgisayar eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün konumuz yine Microsoft Word programı içerisinde e, bir takım önemli özellikler olacak. Bu özellikleri kullanabilmek için ve bu komutların nasıl çalıştığını anlamak için öncelikle uygulama dosyamızı açıyoruz. Ekle menüsündeki komutlarla başlıyoruz arkadaşlar. Ön, ilk komutumuz ekle menüsündeki kesme seçeneği olacak. Bu seçeneği kullanabilmek için e, kursörümü, yani imlecimi Teknokamp'ın vizyonu yazan başlığın yanına tıklıyorum hemen. Buradayken ekle, kesme deyip herhangi bir şeyi değiştirmeden sayfa sonuna seçili, dikkat ediyorum buna. Tamam dediğimde bakınız arkadaşlar, kursörün bulunduğu yerden itibaren yazılar bir sonraki sayfanın başına geldi. Ekle kesmenin e, temel görevi budur. Kursörün bulunduğu yerden itibaren verileri bir sonraki sütuna veya bir sonraki sayfaya taşımayı gerçekleştirir. Ekle sayfa numaraları seçeneği sayfanın üstüne veya altına, sağa sola veya ortaya sayfa numarası eklenmesini sağlar. Buradaki biçim düğmesine tıklayarak sayı biçiminden gerekirse Roma rakamını seçip tamam diyerek Roma rakamıyla da sayfa numaraları ekleyebiliriz. Bakınız sayfaların altında Roma rakamıyla sayfa numaraları mevcut. Ekle menüsü tarih saat. Ee, sağ alt köşede otomatik olarak güncelleştir seçeneği aktifse arkadaşlar seçmiş olduğumuz tarih saat eklendikten sonra bu dosyayı ne zaman açarsak o günkü tarihi görebiliriz. Zemininin gri olması bunun otomatik olarak güncellenen bir alan olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Yine aynı yerde ekle tarih saat bölümünde aynı zamanda günü de içerecek bir şekilde yapabiliriz. Bu seçeneği pasif yaptığımızda, yani otomatik olarak güncelleştir kaldırdım, tamam dediğimizde, bakın buna tıkladığımda zemini gri değil, buna tıkladığımda gri. Gri olmayan alan otomatik olarak güncelleşmez demek. Yani ne zaman açarsan aç hep yirmi dört Temmuz iki bin on bir pazar yazacak dosyayı açtığında. Ama yukarıdakinde ise otuz Ağustos'ta açıyorsan otuz Ağustos'u göreceksin burada. Arasındaki fark bu arkadaşlar. Ekle otomatik metin. Otomatik metin arkadaşlar daha önceden kayıtlı olan verilerin e, buradan seçenekten seçilerek yazılmasını veya klavyeden belli bir kısmının yazıldıktan sonra kalanının otomatik yazılmasını sağlayan seçenek. Örneğin selamlamaya bakacak olursak e, bayanlar ve baylar ifadesi, buradan tıklıyorum. Sanki biz yazmışız gibi yazılmasını sağlıyor. Bunun başka bir kullanım şekli de bu listede kayıtlı olduğu için bunu yapabiliyorum. Bakın bay diye yazmaya başladım. İpucu çıktı. Eklemek için Enter tuşuna basın diyor. Bastım. Ekledi.
Kendimiz de Alt F üç seçeneğini kullanarak veya otomatik metin seçeneğini kullanarak buraya yeni ifadeler ekleyebiliriz. Bakın var olanlar bunlar. Yani bunlardan birini yazmaya başladığınızda kalan otomatik olarak yazılacak demek. Örneğin Karşıyaka, şöyle yapalım. İzmir Karşıyaka'daki en kaliteli bilgisayar ve meslek eğitimleri merkezi. Neresi bu? Tabii ki Teknokamp arkadaşlar. Listeye ekle diyoruz. Tamam dedik. Şimdi ben oraya ne yazdım? İzmir diye yazmaya başladım, değil mi? İzmir. Bakın ipucu çıktı. Enter'a basıyorum. Cümlenin kalanını otomatik olarak tamamladı. Bu şekilde sürekli kullanılan ifadelerimiz varsa otomatik metne ekleyebiliriz. Kısa yolu Alt F üç demiştik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nesne seçeneğini anlatmak istiyoruz. Ekle nesne seçeneği. Microsoft Word programı içerisindeyken farklı programlardaki özellikleri kullanabilmemizi sağlar. Bu özellik birçok programda yer alır. Örneğin Excel programında da aynen vardır. Şu an biz Microsoft Word'deyiz ve Word içindeki, içindeyken Excel fonksiyonlarını kullanmak istiyoruz. Bu kolay arkadaşlar. Geliyorum buradan Microsoft Excel dosyasını seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın. Burada sanki Excel'i kullanıyormuşum gibi. Araç çubukları da Excel'in araç çubukları. İşim olmayan alanları daraltıyorum. Dışarıya tıkladığımda sanki Word içerisinde hazırlamışım gibi Excel'i kullandım. Tekrar üzerine çift tıkladığımda bakınız Excel ile ilgili işlemimiz devam ediyor gibi. Yine ekle seçeneğine bakıyoruz. Köprü seçeneği arkadaşlar var. Bunu uygulayabilmek için şöyle yapacağız. Dosya bir yazıyorum. Bunu seçiyorum. Ekle, köprü. Bu köprü arkadaşlar aslında çok iyi bildiğiniz bir şey. İnternette kullandığımız herhangi bir şeye tıklayınca başka bir sayfa açılıyor biliyorsunuz. Buna link diyoruz veya hiperlink diyoruz. Word içerisindeyken ve Excel içerisindeyken bu köprü olarak adlandırılıyor. Ben dosya bir yazdım. Burada daha önceden kayıtlı olan bir dosyayı, örneğin Teknokamp dosya biri seçtim. Tamam dedim.
Bakın internetteki gibi mavi çizgili ve mavi renkli ve altı çizgili şekilde geldi. Standartta böyle. C T R L basılıyken buna basarsam bakın gitti. Teknokamp dosya biri açtı. Yani bir dosya içerisinden başka bir dosyayı açmak için kullanılabilecek metotlardan bir tanesi. Ekle menüsüne bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu eğitimimiz şimdilik bu kadar. Başka bir eğitimde görüşmek dileğiyle.